Selamünaleyküm arkadaşlar. Parabol sorularını çözmeye devam ediyoruz. Üçüncü testteyiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Fonksiyonun grafiği sorulmuş arkadaşlar. Bu fonksiyon x eksi ikinin karesidir. Şunu çarpanlarına da ayırabilirsiniz ya da direkt bakarak da anlayabilirsiniz. X eksi ikinin karesidir. Bunun için teğet olması lazım. Şu üçü zaten, pardon ikisi eleniyor. Kolları yukarı doğru olması lazım. Bakın a sıfırdan büyük. O halde e de eleniyor. Şimdi iki tane seçeneğimiz var. Ama teğet olması lazım. Hangi noktaya teğet olması lazım? Sıfırı veren noktaya. Yani x eşittir iki verdiğimizde bakın sıfır yapıyor. O halde x eşittir eksi iki değil, x eşittir iki noktasında teğet olması lazım. Cevap Ceyhan. Şimdi b kare büyüktür dört a c ise arkadaşlar b kare eksi dört a c hemen şunu pozitif olarak, negatif olarak atarsak büyüktür sıfır olacaktır. Yani delta büyüktür sıfır. Delta sıfırdan büyükse iki farklı kökümüz olması lazım. Bakın burası teğet. Burada delta eşittir sıfır. Burada delta eşittir sıfır teğet. Burada delta küçüktür sıfır çünkü x eksenini hiç kesmiyor. Burada delta büyüktür sıfır. Neden? İki noktada kesmiş arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Buraya bakalım. Delta küçüktür sıfır çünkü hiçbir x ekseni kestiği nokta yok arkadaşlar. Böylece cevabımız Denizli. Fonksiyon aşağıda verilen aralıklardan hangisine daima artandır? Şimdi önce bir fonksiyonun şeklini çizelim. Eksi olduğu için kolları aşağı doğru olacak arkadaşlar. Şöyle bir parabolümüz olacak. Bunun tepe noktası var değil mi? Tepe noktasından sağ tarafa doğru azalan, tepe noktasından sol tarafında ise artan, e, artan olacak bakın arkadaşlar. Şuradan buraya kadar, yani eksi sonsuzdan gelene kadar buraya hep artan olacak. Peki tepe noktası ne arkadaşlar? Eksi b bölü iki a. Hemen bakıyorum. Eksi beş bölü eksi ikiden cevap iki buçuk gelecek tepe noktası. Tepe noktası iki buçuksa iki buçuktan fazla bir değer görürsem arkadaşlar x ekseninde bunu seçemem. Şimdi bakın yedi on bir e, şu taraflarda bir yerde olacak. Yani hep azalan olacak. Eksi bir ile beş hep az, artan olmayacak. Artan iki buçuğa kadar, iki buçuktan beşe kadar azalan olacak. üç ve on iki sürekli azalan olacak. Bakın şuradan aşağı doğru. Ama sıfır ile iki şu tarafta kalıyor arkadaşlar. sıfır burada, iki burada. Bakın sürekli artan olduğu için Denizli'yi seçiyorum. Tepe noktasını bulmanız yeterli bu tarz bir soruyu çözmeniz için. Evet, A artı N eksi M sorulmuş. İki tane kök var. Hemen bir fonksiyonu çarpanlarına ayıralım. Ayrılabilecek bir ifade. Ee, bu ne arkadaşlar? X eksi on üç ile x artı birin çarpımı. X artı birin çarpımı. Nereden anladım? Ee, on üç bakın negatif olması lazım ve toplamların da eksi on iki olması lazım. Eksi on üç, yani on üç ve bir olarak ayrılır ama büyük olanın negatif olması lazım. Böylece şuna ulaşayım. O halde iki tane kök gelecek. on üç ve eksi bir. Demek ki m eksi birmiş, şurası on üçmüş. Peki a değeri kaçtır arkadaşlar? sıfır verdiğimizde f sıfır bize neyi verir? C değerini, yani şuradaki a değerini verir. Eksi on üç arkadaşlar. Demek ki şurası da eksi on üç olacak.
Şimdi a eşittir eksi on üç değil mi? Artı n eksi m. N'yi verdim. N on üç. Eksi m eksi eksi bir olacak. Yani cevabımız şunlar birbirini götürür. Cevap bir gelir arkadaşlar. Görüntü kümesinde kaç farklı tam sayı vardır? Arkadaşlar bu tarz bir soruda ne yapmamız gerekiyor? Hemen e, grafiği çizmemiz lazım. X kare dediğine göre şöyle kolları yukarı doğru bir parabol olacak arkadaşlar. Şimdi tepe noktasını bulduktan sonra her şey çözülecek. Tepe noktasını buluyorum. Eksi b bölü iki a yani dört bölü ikiden iki gelecek arkadaşlar. Peki f iki kaç? F iki eşittir x kare eksi dört x yani ikinin karesi dört. Eksi sekiz eksi dört. on ikiden dördü çıkarırsam sekiz kalır. Şu noktayı şöyle buldum. ikiye sekiz noktası. Demek ki arkadaşlar alabileceğim değerlerin hepsi sekizden büyük olacak. Burası en küçük değerimiz. Şimdi sola doğru gitsem, sağa doğru gitsem hep aynı simetrik değerleri alacağım. O halde benden istenen aralığa bakıyorum. Şuraya eksi iki bir noktayı sabitleyin arkadaşlar. Şurayı sabitleyin ve onun simetriğini bulun. dörde bakmayın önce. Eksi ikinin simetriğini bulun. Eksi ikiden buraya iki gelmişim. Pardon, eksi ikiden ikiye dört gelmişim. Aralarındaki mesafe dört. O halde dört arttırırsam simetriğini bulacağım. Tam şuradan yani düz bir çizgi çizdiğimizde simetriği altı olacak arkadaşlar. altı. Neden? dört ekledim. Bir dört daha ekliyorum. altı, altı noktası olacak. Peki bize ne sormuş? Eksi iki ile dört noktası arasındaki sormuş. Peki dört nerede arkadaşlar? dört şurada. Dikkatlice bakarsanız şur, şurada alınan değerlerle burada alınan değerler birbirine eşit zaten. Şu dördün tam simetriği olan sıfır. Yani bu sebepten dolayı biz görüntü kümesini istiyoruz ya. sıfır ile pardon iki ile dört arasındaki noktaya bakmamıza gerek yok. Sadece iki ile eksi iki arasını bulursak bu bize nereyi verecek arkadaşlar? Şu fazlalığı verecek ve aynı zamanda şu kısmı verecek. Şu kısım zaten burayla aynı simetrik olduğu için. O halde bizim yalnızca eksi iki ile ikiyi bulmamız yeterli olacak. Peki eğer sekiz deseydi mesela. Eğer bize eksi iki ile sekizi sorsaydı bu sefer ne yapacaktık? sekiz ile iki olana bakacaktık. Yani hangisi üstte kalıyorsa. Bakın burada iki ile dörtte bak, eksi iki ile dörde baktığımızda eksi iki üstte kalıyor. O halde tepe noktasından daha yüksek olan nokta arasını bulursam tamamını bulmuş olacağım. Şurası zaten buranın içinde olacak eğer sekiz verilseydi. Burada ise eksi iki ve dört arası verilmiş. Yukarıda olan eksi iki, o halde eksi iki ile tepe noktası arasındaki görüntü kümemi bulacağım. Nasıl bulacağım? Hemen eksi iki bu hangi noktaymış ona bakıyorum. Eksi ikiye eksi iki verdiğimde dört artı sekiz artı on iki yani yirmi dört.
Burada ise ikiye sekiz, yani yirmi dört ile sekiz arasında bir görüntü kümem oluşacak. yirmi dört ile sekiz arasındaki sayılar yirmi dört eksi sekiz artı bir şeklinde bulunabilir. E, son terim eksi ilk terim artı bir şeklinde. yirmi dört eksi sekiz artı bir on yediye eşit olacak. Yani cevabımız on yedi. Biraz uzattım çünkü yani bakışta ilk bakışta zor gelen bir soru farklı bir şekilde gelebilirdi. Eksi iki ile sekiz arası sorabilirdi. Ee, bu şekilde yaparsınız arkadaşlar. İki parçaya ayırırsınız. En üstte olan noktayla tepe noktası arasındaki görüntü kümesine bakarsınız. Şimdi bize bir bağıntı verilmiş. Bu ürünün satış e, satışından elde edilen kar en fazla kaç T L'dir? Şimdi kar ne arkadaşlar? Maliyet fiyatı B'ymiş. Pardon, maliyeti A'ymış. B ise satış fiyatıymış. Satıştan elde ettiğimiz gelirden maliyeti çıkarırsak bize karı verir. Peki B neye eşit arkadaşlar? B eşittir. Eksi, e, A kareyi eksi olarak atarsam eksi A kare artı on beş A artı otuz altı. Şimdi biz karı ne yapmak istiyoruz? Maksimum seviyeye çıkartmak istiyoruz. Hemen bir karı bulalım önce. B yerine şu ifadeyi yazacağım. Kar. Hatta kâra şöyle diyeyim. A fonksiyonu diyeyim. F A fonksiyonu. Bir fonksiyon olacak. A'ya göre değişken. B sabit arkadaşlar. B pardon. E, B bir değişken ama A'ya göre değişiyor. O yüzden B yerine A ifadelerini kullandım. Sadece A'ya göre karı hesaplayabilirim. Sadece maliyet fiyatıma göre karı hesaplayabilirim arkadaşlar. Buradan ne yapıyorum? Hemen F A'yı buluyorum. Eksi A kare artı on beş A değil. B eksi A'dan bir eksi A daha geldi. Yani artı on dört A artı otuz altı. Şimdi bu fonksiyonun, yani kar fonksiyonunun maksimum değerini bulmak için ne yapıyorum? Eksi B bölü A'yı buluyorum. Yani bu fonksiyon şu şekilde gözükecek arkadaşlar. Parabolün tepe noktasını bulursam maksimum değerini bulurum. Şimdi eksi B bölü iki A'dan ne geliyor? Eksi on dört bölü eksi iki eşittir yedi geliyor. Demek ki yedi koyarsam F yedi bana maksimum değeri verecek. yediyi koydum. Eksi kırk dokuz geldi. Artı on dört ile yediyi çarptım. doksan sekiz geldi. Artı otuz altı. Şimdi bu işlemleri yaparsak arkadaşlar cevabımız seksen beş gelecektir. Grafikler y ekseni üzerinde kesişiyormuş arkadaşlar. İki grafiğimiz var. Y ekseni üzerinde kesişmesi ne demek? Yani x eşittir sıfır verdiğimizde aynı noktaya gelecekler. Hemen sıfır veriyorum. M artı üç eşittir üç M eksi beş. Her ikisinde de sıfır verdiğimde aynı değere ulaşmalılar. Buradan ne gelecek arkadaşlar? iki M eşittir sekiz, M eşittir dört şeklinde buluruz. Şimdi bize G O F eksi üç sormuş. Yani G bileşke F eksi üç. F eksi üç.
Bu eşittir g içerisinde hemen f eksi üçü bulayım. Şu fonksiyon f. Doğrumuz f arkadaşlar. Bu bir doğru ve şu bir e, ikinci dereceden fonksiyon olacak. Şimdi doğrunun eksi üç noktasındaki değerini bulmak için hemen m yerine koyuyorum. dört eksi ikiden iki geldi. X yerine ne yazacağım? Eksi üç yazacağım. Eksi üç. Sonra artı m artı üç. M dört olduğu için artı yedi gelecek buradan. İkisinin toplamı. iki kere eksi üç eksi altı artı yedi. Yani cevabımız bir arkadaşlar. Bize G biri soruyor. F eksi üç bire eşit olduğu için f eksi üç eşittir bir olduğu için G içerisine bir yazmamızı istiyor. Hemen yazıyoruz. M'nin yerine dört yazdım. X karenin yerine bir yazdım. dört çarpı bir. Eksi iki kere M'den yani eksi sekiz. bir ile çarparsam yine eksi sekiz gelecek. Artı üç kere dörtten on iki eksi beş. Şimdi bakarsak dört eksi sekiz eksi dört. on iki eklersek sekiz. beş çıkarırsak üç. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. sekizinci soruda arkadaşlar bir parabol verilmiş. altı eş kare var ama aralardaki mesafeyi bilmiyoruz. Bunun için önce bir tepe noktasına bakayım. R, Y, K. Ne olacak arkadaşlar? R değerimiz bakın x ekseninde sıfır. O halde sıfır. K değerini K şeklinde bırakayım. Ve aralardaki mesafenin hepsinin K olduğunu varsayayım arkadaşlar. Şöyle. Şurası da K. Buradan yukarıya iki K olsun. Şimdi e, bu parabolün denklemini nereden bulabiliriz arkadaşlar? Tepe noktası e, neyimiz vardı? Formülümüz vardı. Tepe noktası formülü şöyle diyor. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k diyor. A'yı bulacağım. Önce A'yı bulmadan bir şekilde yazıyorum. R'nin yerine sıfır yazacağım için A çarpı x kare gelecek. Artı k olduğu gibi var. Bu bizim fonksiyonumuz. Peki A'yı nasıl buluruz? Bir nokta biliyorum bakın. K yazdığımda iki K çıkması lazım. Diyorum ki fx eşittir. K koyuyorum arkadaşlar. A çarpı k kare artı k. Neyi vermesi lazım? iki K vermesi lazım. X yerine K koyduğumda iki K'yı vermesi lazım. Demek ki A K kare eşittir. K'yı eksi olarak atarsam K. Her iki tarafı K kareye bölersem A eşittir bir bölü K olacak. Şimdi fonksiyonumu buldum. Fx fx eşittir. A yerine bir bölü K yazıyorum. bir bölü K'nın x karesi bakın. X karesi artı K. Şıklarda bunu sağlayan yalnızca şu var. bir bölü üç x kare artı üç. Yani K yerine dört de yazabilirdik. beş de yazabilirdik. Fark etmez. Ama burada üç yazdığımızda sağlıyor. Diğerleri sağlamıyor. Cevabımız Denizli.
Bize bir parabol verilmiş. Şimdi kolları yukarı doğru, x değerimiz e, x karenin katsayısı sıfırdan büyük. Şu şekilde gösteriyorum. Şimdi öyle bir eşitlik vermiş ki bize. üç sayısından pozitif olanlar da negatif, yani herhangi bir şey toplarsam da çıkarsam da aynı sayıya eşit olacağım. Bu yalnızca tepe noktasında sağlanır. Mesela şurada eğer şu üç noktası şurada olsaydı bu sağlanır mıydı arkadaşlar? Mesela eklediğimde x eklediğimde şuraya gelecektim. X pardon arttırdığımda buraya, eksilttiğimde buraya gelecektim, arttırdığımda buraya gelecektim. Yani hiçbir şekilde simetrik olmayacaklardı. Bunu sağlayan tek şey tepe noktasıdır. Demek ki tepe noktasının x eksenindeki değeri üç. Bunu bulduktan sonra eksi b bölü iki a, yani r eşittir üç diyorum. Eksi b bölü iki a'ya eşit olması lazım. Eksi b'ye baktığımda m eksi altı bölü iki. ikiyi buraya atarsam altı eşittir m eksi altı. M eşittir pozitif olarak atarsak on iki gelecektir. Şimdi m değeri sorulmuş. Burada önce bir fonksiyonlarımızı daha rahat anlamak için yazalım. X kare artı x, iki x artı bir nedir arkadaşlar? X artı birin karesidir. Yani buradan direkt çıkaramayacağınız, yani tam kare çıkmayabilir, toplam kare çıkmayabilir. Ama en azından kolay bir ifade ise bunu da soruyu daha kolaylaştıracağından dolayı bu şekilde yazmaya çalışın. Bakın ikisi de biri toplam kare, biri fark kare. İşimizi çok kolaylaştıracak, göreceksiniz. Burası ise x, x eksi altının karesi. Şimdi ben şöyle bir şey olduğunu anladım. İkisi de teğet olacak arkadaşlar. X eksenine teğet olacak. Şöyle yan yana yazıyorum. Şu şekilde olacaklar. Sol tarafta olan hangisi? Bakın buranın kökü altı. Şu demek ki büyük olduğu için altıyı şuraya yazıyorum. Küçük olan ise eksi bir. Aralarında bir doğru olacak arkadaşlar. Bu doğruya göre simetrik olacaklar. Bu nasıl sağlanır? Şu noktaya bakacak olursak ya da bu x eşittir herhangi bir şey. Burası x eşittir eksi bir değil mi? Burası da x eşittir altı değil mi? Şu noktalardan bahsediyorum. Bu noktaların da birbirine simetrik olması lazım. X ekseninde sadece bakacak olursak şurası x eşittir ne arkadaşlar? M artı bir bölü iki değil mi? Şu ikiyi bölü olarak attım. M artı bir bölü iki. M artı bir bölü ikinin neye eşit olması lazım? Bu ikisinin toplamı bölü iki. Simetrik ise şuraya olan mesafe ile buraya olan mesafe birbirine eşit olmalı. İkisini toplayıp ikiye böldüğümde şu noktaya ulaşmalıyım. Toplarsam altı eksi bir bölü iki yani beş bölü iki gelecektir. İkiler sadeleşir arkadaşlar. M artı bir eşittir beş gelir. biri eksi olarak atarsam m eşittir dört.
on birinci soruda arkadaşlar orijin aşağı doğru kaymış ve fonksiyon şöyle bir değişikliğe uğramış. Yeni oluşan fonksiyon x artı üçün karesi. Normalde bizim fonksiyonun üç noktasını biliyoruz. Buradan hemen denklemi kurabiliriz arkadaşlar. A çarpı x eksi birinci kök çarpı x eksi ikinci kök şeklinde bulabiliriz. A'yı da c bölü kökler çarpımı şeklinde bulabiliriz. Hemen c'yi gördüğüm için yazıyorum. Eksi üç bölü üç çarpı eksi birden yine eksi üç. A değerimiz birmiş. O halde fx eşittir x eksi eksi birin karesi, yani pardon x eksi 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 birden x artı bir gelecek. X eksi ikinci kökte üç olduğu için x eksi üç gelecek. Bu neye eşittir arkadaşlar? X kare. Toplamları ne kadar? Eksi iki. Yani eksi iki tane x'imiz var. Çarpımları kadar da sabit sayımız var. X kare eksi iki x eksi üçü buldum. Şimdi bunun tepe noktasını bulursam şu noktayı, tepe noktaları arasındaki mesafe orijinler arasındaki kaymaya eşit olacaktır. Yani sonuçta orijinde bir kayma olduysa tepe noktaları arasındaki kayma da aynı şeye eşit olacaktır arkadaşlar. Tepe noktası daha kolay olduğu için tepe noktasından gidebilirsiniz. Şunun tepe noktasına bakacak olursak eksi b bölü iki a'dan r eşittir bir gelecek. R eşittir bir. Peki k ne gelecek? bir yazarsam bir eksi iki eksi üçten eksi dört gelecek. Şimdi bu noktayı buldum. bire eksi dört noktası. Yeni noktam ne arkadaşlar? Yeni noktamı göstereyim. Şurası da yeni noktam olsun. Görüyorum eksi üç x ekseninde, y ekseninde ise sıfır. Yüksekliği sıfır. Şimdi mutlak değerler arasındaki farka bakıyorum. bir ile eksi üç arasında bir eksi eksi üç dersek dört fark var. Eksi dört ile sıfır arasında yine dört fark var. dört artı dörtten. Şimdi farkının toplamı diyor yani. Farkının mutlak değeri. Buradaki farkla şuradaki farkı topluyorum. Cevabım sekiz olur arkadaşlar.